Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'tan hepinize iyi akşamlar. Bu hafta programımızın konusu elbette ki geride kalan hafta sonu gerçekleşen, Castrol'ün sponsorluğunda gerçekleşen İstanbul Mahalli Rally Şampiyonası. İstanbul Otomobil Sporları Kulübü İSOK organize etti. Castrol her yıl olduğu gibi sponsor oldu yarışa. Yarış gerçekleşti. Kim vardı işin içinde? Tabii ki İstanbul Otomobil Sporları Kulübü ikinci Başkanı Emre Güler canla başla çalıştı. Burcu Çetinkaya yarıştı, Bayanlar Kupası'nı aldı. Adil Küçüksarı yarıştı, Grup A'da ikinci sırayı aldı. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tabii rally konuşacağımızı bekliyorsunuz ve konuşmamızı bekleyen birçok insan da var ama otomobil yarışından çok ben seyirci konuşmak istiyorum. Kaç start vardı Emre?
Ee, yarışın startı elli. elli araç start aldı.
elli.
Ee, Pazar günü saat on birde Metro City'den.
Peki elli araçta bir pilot bir co-pilot olduğunu varsayarsak, ki varsaymıyoruz, gerçeği bu, yüz kişi yapar.
Hı hı. Evet.
Ee, pilotun annesi babası, kız arkadaşı, eşi, e, halasının oğlu, amcasının kızı derken e, co-pilot için de aynı şey geçerli. Hadi sadece anneler babalar gelseydi iki yüz kişi olurdu. Yanlış bir hesaplama mı?
Doğru.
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 Kaç kişi vardı start alanında?
Start alanında ben yoktum.
Sen yoktun.
Start alanında, Metro City'deki startta mı?
Evet.
Ee, halk dışında etrafa toplanan iki yüz kişi yoktu.
iki yüz mü? elli kişi bile yoktu.
Yoktu. Yoktu.
elli kişi bile yoktu değil mi?
Evet.
Ne kadar acı. Bu e, sanıyorum hepinizi demoralize etti yarıştan önce. Bir start alıyorsunuz, kimse yok.
Pirelli'yi arattı. <laughs>
Yani Pirelli elbette Türkiye Rally Şampiyonası'nın bir ayağıydı ama bu İstanbul...
O da Metro City önündendi tabii.
Ama yer Metro City olması lazımdı.
Değil mi?
Ve saat erken bir saat değildi.
Olması lazım.
Emre, nasıl çıkarttınız yolları, nasıl hazırlandınız bu yarışa?
Şimdi e, parkuru e, İSOK Yönetim Kurulu üyesi e, Ömer Tümay arkadaşımız ve Serdar Bostancı'nın da katkılarıyla <coughs> birlikte hazırlandı bu etapın parkuru. E, bu yarışın parkuru.
üç parkur yapıldı.
E, üç özel etap geçildi.
Daha doğrusu üç etap.
E, işte bin dokuz yüz seksenli doksanlı yıllarda, hatta daha öncesinde de kullanılmış, iki binden sonra kullanılmayan e, Belgrad Ormanı tekrar kullanıldı. Burada üç etap vardı. E, Fatih, e, Falih Rıfkı Atay ve Ayvat Bendi. Ayvat. E,
Şehrin göbeğinden, hayır, şehrin göbeğin Taksim değil de işte Metro City Levent aldığımızı varsayarsak yaklaşık on on iki dakika ya da on beş dakika sonra etabın içindeydin.
hı hı. on beş dakikalık. Tabii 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 tabii.
Değil mi? Buna karşın çocuklar siz yarıştınız. E, etaplarda biz etapları geçtik ama yarıştan önce kaç kişi vardı etaplarda? Kaç kişi görebildiniz?
Yani toplasan yüz kişi geçmez.
yüz.
yüz kişiyi geçmez. Türkiye'de mekanik sporların, daha doğrusu rally'nin geldiği durum Böyle ve sizler rally sporuna yeni başladınız. Heyecanla, istekle umarım ve dilerim ileriki yıllarda binler, on binlere karşı yarışırsınız ama böyle yüz kişiye yarıştığınız müddetçe sanıyorum gelecekte ne sponsor kalacak ne de yarış kalacak böyle giderse Emre.
Şimdi, e, burada sponsorumuz Castrol ve İSOK olarak biz gerçekten seyirciyi oraya getirebilmek için elimizden gelen pek çok şeyi yaptık. E, gerek, e, muhtelif basın kurumlarında, e, yarışın duyurusu yapıldı. Geçen haftaki sizin programınızda bunun duyurusu yapıldı. B P, e, istasyonlarında, e, pek çok, e, poster vardı, el ilanları vardı.
El ilanları dağıtıldı.
E, yani yapılabileceklerin çoğu yapıldı. E, bunun dışında yapılabilecek, e, başka yarışlarda görmüş olduğumuz gibi farklı kurumların kendi tesislerinden personellerini seyirciymiş gibi araçlara bindirip getirmesi olabiliyor.
E, bu da bir danışıklı dövüş oluyor.
Yani bu da, e, bu da çok gerçek anlamda birebir seyircinin oraya gelmesi anlamında ben göremiyorum.
Hoş değil.
Önemli olan otomobil sporları veya motor sporlarına yönelik seyirciyi etaplara nasıl çekebiliriz?
Zaten problem buradan kaynaklanıyor. Şimdi birçok genç bana yarışta sordu. Tabii tanımıyorum artık. Çünkü birçok genç pilot var. elli tane. Hadi ellinin herhalde otuz beşi gençti değil mi? Ya da kırkı gençti. İşte biz niye...
Yani bir tanesini mesela ben çok net biliyorum, sözünü kestim ama, e, pilot, kopilot yaş toplamı yüz üçtü.
<laughs> Tamam, peki. Peki. Ee, Saffet Çiftçi ile Şevki Gökerman mıydı bunlar?
E, de, de, Demir Berberoğlu. E,
Evet, tabii bir ekip hariç. Şöyle söylemek istediğim şey şu. Şimdi çocukların serzenişi şu bana. Biz televizyona niye çıkmıyoruz ya da bizim otomobilimiz niye gösterilmiyor? E tabii bunun belirli nedenleri var. E işte iki tane genç temsilci geldi. Şimdi onlar konuşmaya başlayacaklar. Neler eksik? Neleri bekliyorsunuz? Neler istiyorsunuz? Burcu, sen Polo Ladies Cup'ta yarıştın. Biraz daha fazla deneyimin var. Hem asfalt deneyimin hem de seyirciye karşı yarıştın. İstanbul Park pistinde start aldın.
Evet.
E, Körfez pistinde yirmi binler, otuz binler gördün. Aynı şekilde İzmir Pınarbaşı pistinde de çok büyük kitleler önünde yarıştın. Bundan biraz deneyimin var. Rally sana bir hayal kırıklığı oldu mu? Özellikle İstanbul Mahalli Rally Şampiyonası.
Valla İstanbul Mahalli birazcık e, daha çok seyirci bekliyordum. Çünkü etaplar çok yakındı. Ama genelde rallilerde bence seyircide bir az, az bir sayı var. Özellikle mesela İzmir Pınarbaşı pistinde pist yarışı ki çok fazla rekabetin olmadığı bir yarıştı. Ona rağmen inanılmaz seyirci vardı yani. Bir şekilde insanların ilgisi bence başka sporlara kaydığından kaynaklanıyor.
Yoksa rally'nin tanıtımı yapılamamasından mı?
Yani rallinin tanıtımından ziyade normalde insanların e, futbol maçı deyince hemen kalkıp gitmesi gibi bir şey söz konusuyken rally ise işte ancak birinin arkadaşı, işte birinin akrabası veya böyle zorla ite kaka falan oluyor. Çünkü insanlar oturup evden seyretmeyi daha çok seviyor.
Ee, evet, bu en önemli faktör. Çünkü evde izlerken bir Dünya Rally Şampiyonası'nı izliyorsun. Sol ayak e, frenini görebiliyorsun. E, bunu ayırt edebiliyorsun. Oysa dağ tepe gidip rally biraz emek ister izlemek. Gelmek istemiyor kimse. Ama tabii işin ilginç tarafı Türkiye'de otomobil sporlarıyla uğraşan e, artık binler var. Eskisi gibi on beş yirmi kişi değil.
Evet.
Onlar bile gelmiyorlar. Burası ilginç. Adil, e, sen yirmi bir yaşındasın.
Evet.
Çok gençsin. Babandan gizli bir otomobil aldığını da duydum, öyle mi?
Öyle diyorlar. Evet, doğru.
Peki itiraf etmedin mi bunu babana?
Eyvah.
Ben otomobil aldım, bir e, yarış otomobili aldım ve yarışlara katılıyorum demedin mi?
Yok. Kendi ağzımla söylemedim ama tabii dış kaynaklardan duymuş.
Mihraklar denir genelde ona.
<laughs> Yani nitekim duyuldu.
Mihraklar. Yani bunun bir başka adı da ispiyon.
Evet, galiba. <laughs>
Peki sonuç ne oldu?
Ee, sonuç hiç o konu açılmadı ama e, zar zor İzmir'deki ilk yarışa getirdim babamı. Ege Rally'si. Ee, oradaki ortamı görünce hoşuna gitti galiba. Daha sonra kendisi de destek vermeye başladı. Bir de artık kendimi bir şekilde inandırdım ona yani ya da öyle bir şeyler oldu.
Peki caddede hızlı otomobil kullanıyordun, ralliye mi geçiş yaptın? Otomobille haşır neşirliğin nerede?
Yok. Caddede otomobil şöyle otodromu kullanıyorduk. Yani kendi standart arabamla e, otodromda yarış yapıyorduk. Time trial'lar oluyordu. E, artık oralardan sıkıldık. Daha ciddi bir şeyler yapmaya karar verdik. E,
Burada Ethem Genim'in kalbini kırıyorsun ama e, <laughs> oradan hiç, oradan sıkılmamak gerekiyor.
hayır hayır hayır. Ya artık geçeceğim başka araba kalmadı orada, öyle diyeyim. <laughs> E, Ethem Genim ve Atıl Atılgan sağ olsun beni çok iyi şekilde yönlendirdiler. Bir araç bulmamı sağladılar. E, daha sonra bu camiaya girmiş oldum.
E, memnun musun hayatından?
Şu anlık gayet memnunum.
Peki rally senin asfaltta otomobil yarıştırmana benzemiyor. Toprak zemin, farklı bir e, mücadele.
Evet, kesinlikle.
En azından start alıp finişi de görmen gerekiyor. Bir etap hızlı gitmen bir şey ifade etmiyor.
Tabii.
E, birisi eğitti mi seni? Birisinden eğitim aldın mı?
Yo, hiçbir eğitim almadım. Sadece ilk Pirelli Rally'sine girmeden önce toprak zemin olduğu için e, alışkın değildim o zemine. Sadece skid car eğitimi aldım otodromda. E, sadece tek eğitimim o.
E tamam, demek ki epey işe yaramış.
Tabii.
O gördüğün, kullandığın aletler İsveç'ten geldiğinde ilk e, Hakan Dinç, ben, e, Lemi Tanca, e, Afşin Baydar ders almıştık e, İsveçlilerden ama rezil olmuştuk. <laughs> Sen, sen de başarılı olmuş. Evet. Şimdi e, Dünya Rally Şampiyonası'nın on dördüncü yarışı koşulacak hafta sonu Fransa Rally'si. Tabii ki bildiğiniz gibi Sebastian Loeb şampiyon ama orada prestij için yarışacak. Bunun yanı sıra Peugeot ile Citroen arasındaki markalar şampiyonası için de Citroen'e puan kazandırması gerekiyor. Bir geride kalan Japonya Rally'sine bakalım. Daha e, Fransa rallisi koşulmadığı için onu gelecek hafta izleyeceğiz. Ee, bir izleyelim bakalım Japonya'da neler olmuş, ardından sohbetimize devam edelim. Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'ta konuklarımızla sohbetimiz devam ediyor. Burcu Çetinkaya, Adil Küçüksarı ve İstanbul Otomobil Sporları Kulübü ikinci Başkanı Emre Güler'le İstanbul Mahalli Rally Şampiyonası'nın ilk ayağı üzerine sohbet ediyoruz. Ee, soracağım birçok soru var tabii ama Emre, ikinci yarış üç dört Aralık.
Evet, üç dört Aralık, e, on yedi on sekiz Aralık.
Üçüncü yarış. Peki atlı patinaj zincirleri sponsor olacak mı Castrol'ün yanı sıra bu yarışa? Çünkü büyük bir ihtimalle
Valla hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. E, kar olma ihtimali var ama e, olur.
kar olsa bile olur.
E, buz olmayacaktır. E, soğuk olacak. Yani e,
Şimdi o C N N Türk'teki e, hava durumunu sunan e, beyefendinin adı neydi? Biriniz anımsayın.
Eyvah.
hatırlıyorum.
Gayet herkes e, bütün hava durumunu gayet güzel veriyor. Onun gibi söyledin ya. on altı Aralık'ta Belgrad Ormanı'nda buz olmayacak. Bak tebrik ederim.
E, olmaz yani bu e, belli olmaz tabii.
Yarın yağmur yağacak mı?
E, şimdi bunları bazı şeyleri söylüyorum. E, şöyle e, yurt dışındaki belli web sitelerinden e, Aralık ayının e, ortalamalarını da inceledim.
Peki ben bir şey söylemiyorum. Ben vazgeçtim, tamam. Ee, buz olmayacak. on altı Aralık'ta Belgrad Ormanı'nda buz olmayacak.
Yani e, eksi, eksi beş derece, e, eksi sekiz dereceler falan olması lazım ki orada bir buz tabakası oluşsun.
Bunun garantisini veriyorum.
Ama e, İstanbul ortalamalarında e, son beş yıl içinde o düzeyde e, soğuk olmamış.
Tamam Emre. Peki o zaman
Ama bu bir şans. E, geçen sene mesela çok şanslıydık.
evet.
E, yarışlardan öncesinde e, kar oluyordu, buz oluyordu. E, ama yarış gününde hava hep e, açık oldu. Yani yağış olmadı. Ama bu sene maalesef pazar günü e, bir miktar seyircinin de az gelmesinin sebebi o. Ormanın içinde, çamurun içine kimse o yağmurda girmek
Evet.
Girmek istemiyorum.
istemedi diye düşünüyorum. E,
E ama Metro City'de e, pırıl pırıl bir asfalt zemin.
e, ama yani bir tek oradaki sembolik starta gelip ondan sonra yarışı izlemeyeceksiniz de yarış seyircisi olmanın da tam bir anlamı yok. Yani eğer çıktıysanız bütün günü o şekilde geçireceksiniz.
Şimdi soracağım. Ayrıca bir senden bir ricam var. Madem bu meteoroloji bütün verileri alıp topluyorsun, o zaman bir de yer sarsıntılarına bakarsan, çünkü son günlerde beni bir korku sardı.
Hı hı.
Bir de ona bir bak lütfen. Onu rica ediyorum senden.
O konuda şimdilik bir şey yok.
Tamam. Ş- e, Burcu, kaç tane tanıdığın geldi starta veya yarışı izlemeye senin için?
beş, beş altı kişi.
beş altı kişi geldi. Adil, senin için?
Dört kişi.
dört kişi. Demek ki başkaları için kimse gelmemiş. Bu kadar az insan var.
Ama be- benim için gelen beş altı kişi aynı zamanda diğer e, dört beş arkadaşımız için daha da geldi. Yani öyle bir ortak.
Ha, siz takım olarak e, aslında bir kol, e, koloni halinde katıldığınız yarışa değil mi?
Evet. Evet, Polo Ladies Cup pilotlarından bir kısmı geldi.
Ekibi. Evet, şimdi sana soracağım. Sen nasıl başladın? Polo Ladies Cup'ta gördük seni bu yıl.
Evet ama ilk başlangıcı tabii ben üç senedir her yarışı takip ediyorum ve her zaman hedefim rally'ydi. Ama tabii rally'ye başlamak için bir miktar maddi birikim gerekiyordu.
Ee, ben de canıma tak etti. Önce bir Volkan Işık Rally ilk adım eğitim semineriyle başladım. Orada zaten kafaya koydum ama işte biraz uğraşmak gerekti. Sonra arabamı satıp ben de kendime bir araba aldım. Antrenman arabası.
Yani caddede kullandığın binek otomobilini sattın, bir antrenman otomobili aldın.
Ee, evet, normal. İzmir. Evet. Ondan sonra hayatımı o arabayla kullan <laughs> o arabayı kullanmaya devam ederek, antrenman yaparak ve de özellikle Volkan Işık'ın ve Delta'nın desteğiyle de yarışlara girerek başladım. Tabii Polo Ladies Cup'ta bu arada ilk startı vermiş oldu. Yani bu bütün bu hazırlıkları yaparken Polo Cup'ta da pistte ilk yarış tecrübem oldu.
E güzel yani bir cesaret.
Burcu hatırladığım kadarıyla bizim eğitim seminerine de geldiydin değil mi?
Evet, Ranch Koçu ve eğitim seminerine de katıldım ben.
Tabii oraya da katıldıydı.
E şimdi Burcu'yu burada genç güzel bir kız, herkes görüyor. Ee, yaşıtları benzerleri, biz de yarışalım madem e, Burcu bunu yapabiliyor diyor. O zaman demek ki bu işin alternatifleri belli. İstanbul Otomobil Sporları Kulübü'nün organize ettiği Ranch Koçi Bey Eğitim Semineri Ford'un sponsorluğunda, Volkan Işık'ın organizasyonu, Delta'nın organizasyonu e, Rally'e ilk adım.
Hı hı. Hı hı. İ M K ile.
E, geriye ne kalıyor? Hakan Dinç'in verdiği özel kurslar, e, İ M K'nın zaman zaman düzenlediği organizasyonlar. Bunun haricinde otomobil sporlarına girme şansı bir de Adil Küçüksarı gibi e, babadan habersiz eğer paranız varsa otomobil alıp e, Ethem Genim'in orada çalışabilirsiniz, değil mi Adil?
E, tabii.
O krediyle aldı.
Şimdi
Banka kredisiyle aldım. Daha e, kesin şey yapmadım yani. Bütün paramı vermedim. Banka kredisiyle ufak ufak ödüyorum.
haya otomobile gözün gibi bakmak zorundasın bir de.
E, tabii ki de o yüzden yavaş gidiyorum şu anda.
Ha, yavaş gittiğin halde ikinci oldun, bir de bunu söylüyorsun.
E, tabii otomobili kırmamak lazım. E, yarın da Kıbrıs'a gidiyorum. Bir de Kıbrıs yarışı var.
Evet, ben de ondan söz edecektim.
Evet. Yani otomobili kırmamam gerekiyordu. Bir rot ayarı bile bozulmaması gerekiyordu ki direkt tıra yükledim. Şu anda e, taş ucuna doğru gidiyor.
Yani sen o otomobille İstanbul Mahalli Rally Şampiyonası'nda altı etap geçtin. Bir hayli de bir engebeliydi arazi.
Evet. Evet.
Hiçbir şey olmadı.
Ya hiçbir şey olmadı.
Otomobilini koruduğun halde Grup A'da ikinci oldun.
Evet.
Senin Hakan Dinç'le bir akrabalığın yok değil mi?
Hayır.
<laughs> Peki. Türkiye Rally Şampiyonası'nın son yarışta, aslında son yarış.
Peki bir şey daha eklemek gerekiyor. Ee, altıncı etapa girdikleri zaman Adil ve Dahan A altıda ikisinin beş etap sonundaki dereceleri eşitti. altıncı etapta Adil geri kaldı ve Dahan'a birinciliği kaptırdı Grup A'da.
Emre, sen şimdi direktör olarak yarışta elbette bunları, direktör değildin, düzeltiyorum.
Ben direktör değildim. Saffet, Saffet Çiftçi direktördü.
Evet, onun üzerine de zaten birçok spekülasyon yapıldı. Emre Güler, bu konuyu hiç açmayayım. Çünkü bilen bilmeyen herkes artık otomobil sporunda otorite oldu. Ben otorite olamadım. Olmaya da niyetim yok. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum ama yirmi yaşındaki çocukların otorite olması da ağrıma gidiyor. Ee, ahkam kesmeleri de ağrıma gidiyor. Bu gruba siz dahil değilsiniz biliyorum. Sizler böyle şeyler yapmazsınız. <laughs> Şimdi Türkiye Rally Şampiyonası'nın son yarışını oluşturuyor Kıbrıs Rally'si ama şampiyonlar zaten belli. Sen hangi amaçla gidiyorsun Kıbrıs'a Adil?
Ben kendimi eğitime amaçlı giriyorum. Bir de bir e, A altı şampiyonluğum var. Türkiye Rally Şampiyonası'nda.
Ee, orada bir Selim Bacıoğlu'yla yarışıyoruz ama onu geri plana atmak için ben o yarışa girmek zorundayım.
Selim Bacıoğlu'nu bir basamak geriye kaydırmak senin eline ne geçirecek?
Ee, altı şamp-, altı birinciliği ol-, elde edeceğim.
Böyle ince hesaplar da var değil mi?
E İşte genç arkadaşlar demek bunları yakaladılarsa e, bu sporun geleceği parlak. Yani seyirci o belki yok e, ama böyle şeyleri duyduğunuz zaman mutlu oluyorsunuz.
Elbette. Şimdi e, hepinizin amacı yaklaşık bir buçuk iki yıl iç sonrasında e, Fatih Kara'yı nasıl geçerimi düşünmeye başlayacaksınız hepiniz yavaş yavaş. E, tabii bu biraz zor olacak. Volkan Işık nasıl yıllardan beri geçilemiyorsa e, <laughs> siz de Fatih Kara'yı geçmek için sabah akşam düşüneceksiniz. Şimdi Japonya rallisi değil mi? En son rallisi, e, Dünya Rally Şampiyonası'nın yarışı.
Evet.
İzleyelim. İlginç bir yarıştı. E, bence ikiniz için de önemli. Çünkü son iki etaba kadar lider giden Peter Solberg nasıl oluyor da yarış dışında kalıyor? Demek ki otomobil sporlarında o etapları çok hızlı gitmek bir şey değil. İstikrar, start ve finish. İşin özü bu. Değil mi?
Onu da değiştiriyorlar maalesef.
E,
iki bin altıda Süper Rally kuralını pazar günü de işletecekler.
ve e, birçok şey değişecek. E, centilmenlik de gidecek. Evet, Japonya rallisini izleyelim. Ardından da sohbetimizi noktalayacağız. Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'ta sohbetimiz devam ediyor. Tabii ki Sayın Başkan Saffet Çiftçi'yi de anmamız gerekiyor burada. Çünkü ben bunu ne zaman söylesem Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start gülmeye başlıyor. Eminim şimdi ekran, ekranı karşısına oturmuş hala gülüyordur. Eşinde, eşi mevzunla birlikte. Sayın Başkan gülün. Ee, <laughs> on altı Aralık'taki yarışta da ben güleceğim kar yağarken e, Belgrad Ormanı içinde halinize.
Valla bir şey olacağını zannetmiyorum. İSOK e, gene tüm kadrosuyla e, gerekeni yapar. E, o yarışın da altından kalkacaktır. İşte e, Ömer Tumay, Nejat Avcı, Emre Yerlici, Ahmet Tollu, Hilmi Orbay hep beraber biz bu yarışı organize ettik. Başımızda direktörümüz Saffet Çiftçi. O tarihte de e, gereğini yaparız. Hiç kimse merak etmesin.
Peki, bundan benim de kuşkum yok. Ee, zaten kulüpteki sicil numarama bakarsan senden bir hayli eskiyim. Evet.
Çok, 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 çok.
<laughs> Şimdi geliyoruz hafta sonu İstanbul Park Pisti'nde gerçekleşecek Dünya Racing Motosiklet Şampiyonası ya da yeni adıyla MotoGP'nin on altıncı yarış heyecanına. Şampiyonlar belli, e, ne olduğu belli ama e, pilotlar <coughs> mutlaka yine kazanmak için çıkacaklar. Ki hafta sonu İstanbul'da hava sıcaklığı, sen bakmışsındır yine kesin e, internet sitelerinden. Hava sıcaklığı artacak, zemin kuru gibi gözüküyor. Keyifli bir yarış olacak. Gidiyor musunuz yarışa? Sen Kıbrıs'tasın.
Ben Kıbrıs'tayım.
Ben gidiyorum.
Sen gidiyorsun.
Ben de herhalde gideceğim, orada olurum.
MotoGP izleyeceksin. Valentino Rossi'yi kaçırmayacaksın.
E, işte yani sadece Valentino Rossi değil, e, diğerleri de çok önemli isimler. E, yeni gelen isimler var.
Kesinlikle.
E, onları da e, izlemek gerekiyor. Tabii bu e, İstanbul Park Pisti'nde şampiyonanın şeyleri belli olmuş olmasına rağmen pilotlar da kendilerine e, çok önemli bilgiler edinecekler. Orayı öğrenecekler gelecek.
Kendilerini geliştirecekler mutlaka.
Kendilerini geliştirecekler. İstanbul Park pistini öğrenecekler. Çünkü ilk defa yarışılan bir pist. E, bu pistin özelliklerini öğrenecekler. Gelecek senede belki şampiyonanın kader e, yarışı burada olabilir. Hiç belli olmaz.
Takvim oynayacak. Ee, bu Türkiye en sonda olmayacak.
Oynayacak. Hı hı.
Çünkü pist geç bittiği için son tarafa alındı.
Evet. Hı hı.
Derken e, Burcu Çetinkaya'ya soruyorum şimdi. Geçmişte bizim zamanımızda, bizim jenerasyonumuzda e, işte Sevim Hanım vardı, Sevim Sipahi vardı. E, Feyyal Feray adında bir hanım kişi vardı. Zaman zaman rallilere katılırdı. Bir yıl e, komple katılırdı. Bazen arada katılırdı. Öyle bir aman aman bir çekişme yoktu. Mahir Bayındır'ın eşi Selva vardı işte kopilot olarak. E, böyle çok insan yoktu.
Beyza Hanım vardı. Bir dönem Beyza Avcıoğlu vardı.
Beyza Avcıoğlu vardı. Beyza Avcıoğlu çok iyi bir yarışçıydı. Hala eminim çıksa hala iyi yarışır. E, şimdi bayan pilot sirkülasyonu başladı. Çok. Ki e, sana da söyledim, Metin, e, Melis Çeker'in avantajı babasıyla birlikte Melis Çeker, Atilla Çeker dört Çeker oluyorlar. <laughs> Onun için kazanma şansları çok. E, ama bu işin esprisi tabii. on beş yirmi bayan pilot oldu.
Daha çok olmuştur bence.
Daha çok olmuştur. Neyi hedefliyorsun? Erkekleri geçmeyi mi, bayanların birincisi olmayı mı?
Erkekleri geçmeyi hedefliyorum.
Değil mi? Açık net bu.
Evet.
Hissediliyor o gözlerindeki çünkü dehşetten. Yani ben hatta sağında oturan Adil Küçüksarı'ya ben otomobilimi bir düzelteyim sana sorarım der gibisin.
Yok, tecrübe edineyim ve çalışayım. İnşallah sana sormayı düşünüyorum der gibiyim.
Ya farkındayım.
<laughs> İleride.
Değil mi? Anlaşılıyor o.
E, yani bu hırsın olması da güzel.
Güzel.
E, zaten belki de bu hafta sonu yapılan yarışta bayanlar birincisi oldu. E, bu hırs sayesinde oldu. Çünkü çok eşit.
Yok, bu hafta sonu bayanlar birinciliğini hedefledim. Çünkü doğrusu oydu. Daha tecrübem ancak öyle bir hedef koymaya yetecek durumda. Ama ileriye yönelik, e, her gün çalışıyorum ve gerçekten benim hayattaki en büyük hayalim bu. O yüzden elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Peki nedir e, stratejin? Bir sponsor bulmak, otomobil değiştirmek, ne yapmak, nerelere çıkmak istiyorsun?
Yani ilk etapta otomobili değiştirmeden önce bu otomobille en iyi gitmeyi öğrenmek istiyorum. Ondan sonra bir yerlere çıkmayı şartlar ve durumlar ne şekilde gösteriyorsa bir şekilde uğraşacağım.
Güzel. Adil, aynı soru senin için de geçerli. Ee, senin de şu anda kullandığın otomobil Palio Kit Car.
Evet.
Kuvvetli bir Grup A otomobil ama tabii ki kuvveti sınırlı diğer Grup A'lara göre. Ee, sen ne yapmayı tasarlıyorsun? Nedir hedefin?
Ee, bu spora bir kere girdik artık. Sonuna kadar burada duracağıma inanıyorum.
Ben sana şunu söyleyebilirim ki yaşının bir hayli üstünde deneyimi olan bir insan olarak ya da yıllardan beri bu yarışın içinde olan, bu camianın içinde olan bir insan olarak bir kere bulaşın artık ayrılamazsın.
Zehri bir
Orası kesin.
Evet, öyleymiş.
kere aldım.
Orası kesin. Onun için yani hedefini açık ve net koyabilirsin.
Artık buradayım.
Artık buradasın.
<laughs>
Ee, sen sponsorun var mı?
Şu an hiçbir sponsorum yok. Bir baba desteği var.
O kadar.
E o da en önemlisi, yeter.
Evet. Ya ma- maddi manevi yetiyor gerçekten.
Ee, ama tabii e, otomobil aldığını keşke saklamasaydın. E, dış mihraklar bunu söylemeseydi. Baba ben bir yarış otomobili edindim. Üstelik banka kredisiyle e, yarışmak istiyorum deseydin keşke.
Ee, onu denedik ama başarılı olamadık.
Başarılı olamadın. O zaman sen bu durumda mutlaka on beş on altı yaşında otomobilin anahtarını alıp evden de kaçırıyordun kesin, değil mi?
Belki daha ufaktım.
Daha ufaktın işte. Tabii bunlar kötü örnekler. Ee, biz espri yapıyoruz burada. Siz asla yapmayın gençler. Ee, mutlaka ehliyetinizi aldıktan sonra otomobil kullanın. Ve emniyet kemerinizi her zaman takın ve kesinlikle alkol aldıktan sonra direksiyona oturmayın, değil mi?
Evet.
Yani bunlar e, Adil Küçüksarı e, yaramaz bir çocukmuş. Siz olmayın. <laughs> e, siz uslu uslu olun.
Yok, o kadar da yaramaz değildim.
E, mümkün olduğunca kurallara, mümkün olduğunca değil, kurallara kesinlikle uyun. E, ve evdeki kurallara mümkün olduğunca uyun. Değil mi?
E, yani öncelikle kurallar evde başlıyor zaten.
Evde başlıyor.
E, çocuk nasıl başlarsa o şekilde devam ediyor. E, bu sporun içinde bazı yeni arkadaşlarımız ikinci nesil olarak geliyorlar. İşte biraz önce e, söylediğiniz Melis, Berke, e, Selim Bacıoğlu.
iki, üç, dört.
E, bu arkadaşlarımızın çoğu şeyden başladı, karting'den başladılar.
Tabii. İkinizde karting altyapısı yok ama.
E,
<laughs> Yok, hayır.
Yok.
yok, yok maalesef.
Olsun maalesef değil. İşte birisi bayanlar şampiyonu, birisi Grup A ikincisi.
E, keşke olsaydı diye ben düşünüyorum. Kendiniz ne dersiniz? Karting olsaydı daha iyi olur muydunuz, olmaz mıydınız? Mesela sen e, pistte Polo Ladies Cup'ta e, bir karting altyapısından başlasaydın daha mı farklı olur?
Yani tabii ki tabii ki daha farklı olurdu. Bir kere yarış tecrübesi çok önemli bir şey. O heyecanı kontrol etmeyi öğrenebilmek çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ve ben çok yapmış olmak isterdim ama benim hani ailem çok istemedi ama bir şekilde evet, babam çok istemiyor ama ben hani
Aile karşı mı koydu otomobil yarışçılığı istemeye? Hala mı istemiyor?
evet, çok evet istemiyor diyebiliriz.
E şu, bu akşam bu programı izledikten sonra fikrini değiştirebilir mi?
İzlemeyeceğini umuyorum.
Yok, bence izlesin.
<laughs>
E, kızınıza izin verin. E, kabiliyetli İstanbul Mahalle Rally Şampiyonası'nda ilk rallin değil mi?
Evet.
Hayır.
İlk
Hayır, hayır. Ben şimdi eee, ilk rallim Hitit Rally'siydi. Bu dördüncü startım oldu.
direksiyonda.
Evet.
E yine de e, başarılı. İstanbul Mahalle Rally Şampiyonası'nda bir hayli bayan pilot vardı. Ve sen bir hayli erkeği geride bıraktın değil mi?
Evet, yirmi, genel klasman yirmi beş bitirdim.
Kaç otomobil vardı?
otuz dört bitirdi.
otuz dört. E, onun için lütfen kızınıza izin verin.
E, yani Burcu'nun bir de şeyi var. E, hatırladığım kadarıyla e, sen Türkiye Rally Şampiyonası'nda N iki sınıfında iki tane altıncılığın var.
Böyle bir başarı var.
Evet.
O zaman bir kez daha yineliyoruz. Babanın adı nedir? Söyle söyle, çekinme.
Eyvah.
Peki.
İlhan Çetinkaya.
E, lütfen kızınıza izin verin, yarışsın. Baksanıza otomobilini satıp, e, cadde otomobilini satıp bir antrenman otomobili almış. E, artık bu işin önünde durmak yersiz olur. Evet. Hafta sonu İstanbul Park pistinde Dünya Racing Motosiklet Şampiyonası'nın on altıncı yarışı var. O keyifli bir şey. E, Dünya Rally Şampiyonası'nın on dördüncü yarışı var. Fransa Rally'si asfalt zeminde ki çok keyifli geçeceğinden hiç kuşkum yok. Ayrıca Adil Küçüksarı'nın mücadele edeceği Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nde e, bir rally var. Toprak rallisi.
Evet.
<clears throat> Hasan Özseyhan'la e, ciddi bir çekişme içine geç, girecek. Oradan hiçbir kuşkum yok. Peki otomobile servisi kim veriyor senin?
Ee, Muammer Güneşdoğdu diye bir arkadaşımız, bu camianın içinde olan, yıllardır içinde olan bir arkadaşımız. Ee, bayağı bir ara vermişti ama onun da kanına girerek nitekim kandırdım ve bana yardım ediyor.
Peki bir arkadaş grubu oluşturdu mu senin zamanını alan, e, servisle ilgilenen?
Yok, hiçbir şey yok. Hiç, hiç kimse yok. Dört kişiyiz.
Arkadaşların yardım etmek istemiyor mu?
Kopilotum, e, ben, iki tane de mekanikerim var. E, bir sezondur böyle gidiyoruz.
Şimdi başarmaya başladıkça, e, grup birinciliği böyle biraz kupa almaya başladıkça etrafındaki insanlar çoğalır, merak etme, ben garantisini verebilirim.
Yani ilk yarışımdan beri kupa alıyorum ama.
E tamam.
<laughs>
E, yavaş yavaş televizyona da çıktın, artık herkes tanıyor.
Evet.
Aa, Adil Küçüksarı, onun için e, yanındaki insanlar çoğalır tabii, işin esprisi bu. Evet, bize ayrılan süre sona erdi. Hafta sonu gerçekleşecek yarışları anımsattık. Burcu Çetinkaya'yı tanıttık. Zaten Polo Ladies Cup'tan e, birçok otomobil spor tutkunu tanıyordu. Adil Küçüksarı e, babasından gizli otomobil aldığını itiraf etti. <laughs> Emre Güler e, Castrol İstanbul Mahalli Rally Şampiyonası'nın arta kalan iki ayağında kar yağmayacağının garantisini verdi. <laughs> Ve programın sonuna geldik. Benim de söylemem gereken nedir? Mutlaka trafik kurallarına riayet edin. Ee, yağışlar başladı. Lastiklerinize de çok dikkat edin. Dişlerine çok dikkat edin. Eğer olasıysa, maddi imkanlarınız bunu olanak tanıyorsa kar lastiğine dönün ya da yağmur tipi lastiğe dönün. Ee, yere sağlam basın. Emniyet kemerinizi takın. Ramazan zaten alkol kullanmıyorsunuz tabii ama Ramazan bitecek. Ee, alkol alırsanız da direksiyona geçmeyin. Değil mi arkadaşlar?
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim, geldiniz, bizi bilgilendirdiniz.
Teşekkür ederiz.
Bundan sonraki sportif alandaki ve özel yaşamınızda başarılar diliyorum hepinize. Emre,
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
bu seni de kapsıyor, sen de gençsin.
Be- belli olmaz, bakarsınız biz de tekrar döneriz parkurlara.
Dönersin. Evet, gelecek hafta görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.